Günaydın Kanbur ailesi.
Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Herkese günaydın. Ne yaptık? Her şeyimizi yerleştirdik. Bir şey olmaz diye düşündük ama full.
Yine son dakika bir şeyler çıktı her zamanki gibi.
Aynen öyle.
Litom da hazır.
Evet. Arabamız hazır.
Evet, Hagi Vagi'siyle hazırız.
Aynen. Şeylerimizi koyalım, oradaki suları.
Ha, içecekleri alacağız yanımıza.
Arkada yer var, koyabiliriz yani.
Ama içeceğiz.
Ha, tamam.
<laughs> Evet saat 7.30 ve biz yola çıkıyoruz şimdi.
Evet. Evet arkadaşlar. Yağmurlu bir hava ama yapacak bir şey yok. Yavaş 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 yavaş.
Bir açıyor bir kapıyor. Şu an açık gibi görünüyor ama.
Evet.
Evet.
Çıkıyoruz arkadaşlar. Bugün pazartesi sabahı. Şimdi zaten yollarda da Nesli gösterecek, çekecek kısa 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 kısa. Kendinize iyi bakın. Kendinize popüler olun. Allah'a emanet olun. Bizden dualarınızı eksik etmeyin. Hızlı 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 kaçalım gidelim. Evet gençler, Sıla yolumuza devam ediyoruz. Neredeyiz? Frankfurt'a yaklaştık. Yaklaşık bir 250-300 kilometresini yaptık yolun. Şu anda Macaristan'da Missa Otel'e, kalacağımız otele tam 1000 kilometremiz kaldı. Yollar kaymak gibi. Yani Allah'a şükür çok fazla basmaya falan da gerek yok. Bizim öyle şeylerde zaten işimiz yok. Yavaş yavaş gidiyoruz. Keyifli mi gençler?
Evet, güzel. Güzel değil mi Lito?
Lito keyifli mi? Aferin benim oğluma.
Şöyle yolları da göstereyim.
Evet. Yollar kaymak arkadaşlar.
Böyle gidiyoruz. Yavaş yavaş.
Şimdi ilk etap Frankfurt. Frankfurt'tan sonra zaten yavaş yavaş Almanya çıkışına doğru gideceğiz.
Nürnberg tarafına doğru.
Nürnberg tarafına doğru geçeceğiz. Ondan sonra Frankfurt'tan sonrası kolay. Saat şu an kaç? 8:58. Yani 9'a geldi. Yaklaşık 1,5 saattir yoldayız arkadaşlar. Tam 7.30 gibi falan çıktık. 1,5 saattir yoldayız. Şimdi devam ediyoruz. Yani otele de saat 9 gibi falan orada olursunuz diye gösteriyor. Bakalım. Yani nasıl olur bilmiyorum. Gücümüz kalırsa Sırbistan'a doğru da gidebiliriz. Yani bakacağız artık. Onları kararlaştıracağız hayatım.
Evet. Hadi bakalım devam.
Hadi bakalım. Hadi yollara devam. Evet gençler, şimdi ilk molamızı verdik. Hala Almanya içindeyiz. Almanya'da yolumuza devam edeceğiz. Tyson, gene ne buldun yiyorsun? Yürü. Daha Nürnberg'e gelmedik arkadaşlar. Şimdi böyle bir çıktık. Yolculuğumuz devam ediyor. Şurası nasıl oldu bilmiyorum. Şöyle bir şey oldu. Buharlaştı içi. Onu İstanbul'da yaptıracağız. Evet gençler, yolculuğumuz tam sürat devam ediyor. Şimdi bir ihtiyaç molası verdik. Lavabolara gireceğiz. Elimizi yüzümüzü bir yıkayacağız. Bir kendimize geleceğiz. Bir kahve içeceğiz. Sandviçlerimizi yiye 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 gideceğiz. Hadi bakalım, devam ediyoruz.
Kucişkom.
Bebeğim.
Gidiyoruz, yollardayız.
Evet arkadaşlar, şu an Avusturya'dayız.
Evet.
Viyana'ya doğru yol alıyoruz.
Kaç saattir yoldayız? Sabah 7.30'dan beri.
Aynen, saat şu an 3 arkadaşlar.
Evet.
Ne kadar oluyor?
İşte boş ver, o hesaplarlar.
Yani rahat bir yolculuk oluyor arkadaşlar. Öyle çok, yollar çok güzel.
<laughs> Arkadan Lito hiç de rahat değil diyor. Evet, onun çocuklar için biraz böyle şey oluyor tabii. Sıkılıyorlar falan ama Allah'a şükür çok güzel gidiyoruz. Yollar açık.
Evet. Evet. Avusturya girişinde de bir şey yoktu arkadaşlar. Normalde bir güvenlik oluyor. Böyle bir arabaları yavaşlatıyorlar falan. O da yoktu şu anda.
Evet.
Direkt girdik Avusturya'ya. Şu anda Viyana'ya doğru gidiyoruz. Şu anki bulunduğumuz konumdan Macaristan'daki kalacağımız otele arkadaşlar tam 3 saat 50 dakika var.
Evet.
Çok kastırmıyoruz. 120-130 o civarlarda gidiyoruz. Yollar zaten o kadar güzel ki yani bunu tatmanız lazım arkadaşlar. Yani araba kullandığınızı böyle o keyfi alıyorsunuz yani.
Evet, çok güzel gidiyor.
İnşallah gümrüklerde boş olur. Hemen hızlı bir şekilde sular seller gibi geçeriz.
İnşallah.
Zaten Macar'a girdikten sonra arkadaşlar otele geçeceğiz.
Evet.
Otelden kalıp konaklayıp sabahleyin de Macar'dan çıkacağız. Sırbistan'a gireceğiz. Sırbistan'dan sonra Sırp'tan çıkacağız. Bulgaristan'a gireceğiz. Sonra Türkiye'ye gireceğiz Allah izin verirse. Ya keyifli, yollar mükemmel, yollar tertemiz. Gündüz yolculuk, seyahat etmek çok önemli arkadaşlar. Onu böyle elinde tut da sallanmasın olur.
Ha, tamam, şöyle tutayım.
Heh. Yani böyle güzel oluyor. Avusturya'da biraz dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bayağı bir radar var çünkü.
Evet, radarlar, hız sınırları Almanya'daki gibi değil Avusturya'ya girince.
Tabii. Aynen. Tamam, burada da Almanca konuşuluyor vesaire vesaire ama burada daha çok böyle kamera sistemleri falan felaket arkadaşlar. Bunu görüyorsunuz yollarda zaten.
Aynen. Macar'da kalacağımız otel Mise Motel. Biz 3 senedir yani yola çıktığımızdan beri sürekli orada kalıyoruz.
Evet.
Rahat.
Evet.
Bizim köpeğimiz de olduğu için Tyson, onunla da sorun olmuyor otele girmemiz.
Ama gene öbür Sırbistan'daki Inotel'de de alıyorlar ya.
Evet, aslında herhalde yol üstündeki evet alıyorlardır.
Bütün her yerde alıyorlar yani.
Belki birkaç tanesi almıyor olabilir.
Sıkıntı olmuyor. Ya parasını verdikten sonra anasını bile ağlatır size.
<laughs> Evet.
Kangal bile kalır arkadaşlar. Rahat olun yani siz.
Aynen.
Yeter ki parasını verin.
İnşallah akşam 7-7.30'da işte bir yerde biz yine bir şey benzin doldurmamız gerekebilir.
Evet, şu anda evin orada fullledik arkadaşlar. Bir 900 kilometre mi 850 kilometre falan bir menzil verdi bize. Şu anda tam 200 kilometre Yol gösteriyor yani bu benzinle bizim. Şimdi ya burada fulleriz, alırız. Belki Macar'da, Macar girişinde alırız. Yani çok böyle sıkıntı değil. Yani dinlenme yerleri, benzin yerleri, ya duşlar bile var arkadaşlar yollarda.
Evet. Evet, yol üzerinde ihtiyaç duyabileceğiniz her şey var.
Marketler var, kafeler var, ne bileyim restoranlar var. En basiti Burger King'ler, McDonald's'lar var, KFC'ler var. Yani keyifli ala ala gideceksiniz. Birden hara güre gitmektense.
Evet.
Yani bu şekilde yavaş yavaş konaklaya konaklaya, güvenli yerlerde konaklaya konaklaya gidebilirsiniz arkadaşlar. Yani evet arkadaşlar, o şekilde yani. Dediğim gibi güvenli yerlerde konaklayın. Yollar falan harika. Yani cidden harika yani, hani böyle yollardan harika dediğim kastım asfaltı falan değil, onu anlamam etmem. Ama görsel bir şölen olarak arkadaşlar muazzam yani, anladınız mı? Her yer böyle mis gibi yeşillik. Bayağı bir Alman olan yaşlı Almanlar diyorum ben. Böyle karavancılar inanılmaz derecede bu Avusturya'ya kamplara geliyorlar herhalde. Yollarda hep onlardan var. Daha şu ana kadar gurbetçi görmedim ya. Yani şeylerde de karşılaşmadım. Bir tane mi ne gördüm sadece.
Bir iki tane sanki böyle yol üstünde bagajları dolu şekilde gördük.
Ha, o kadar yani.
Başka görmedik henüz çünkü daha sınırlara gelmedik değil mi?
Başka. Aynen.
Gümrüklere.
Tabii tabii yani daha şu anda değil. Şimdi Macar'a gideceğiz. Macar'a bakacağız.
Evet. Macar'da göreceğiz belki.
Olursa. Yabancı çok arkadaşlar. Yani Slovenya'dan gelen var, Hırvatistan'dan var. Alman halkı çok bu tarafa geçmiş.
Evet.
Bu şekilde yani. Hani yavaş yavaş gideceksiniz arkadaşlar. Çok kasmaya. 140'a kuracaksınız arabayı. O şekilde gideceksiniz yani. Anladın mı?
Aynen.
Hiç şey gerek yok. Bakın şu anda Viyana gösterdi.
Evet.
Yavaş yavaş gideceğiz.
Wien'e giriyoruz. Sonra işte yavaş yavaş gidiyoruz.
Evet ya, zaten evinizden çıktıktan sonra dümdüz arkadaşlar, hiçbir yere sapmadan dümdüz gidiyorsunuz ya. Başka bir şey yapmıyorsunuz yani. Sizi ülkenize, memleketinize kadar götürüyor.
Yes. Hadi bakalım.
Bu şekilde.
Aynen. Otele gidince veya daha öncesinde tekrar bir benzin atarken falan.
Hadi bakalım. Gümrüklerde aynen oralarda güncel benzin fiyatlarını da gösteririz.
Evet.
Şu ana kadar hiçbir, Allah'ımıza şükürler olsun, bekleme yaşamadık. Yani hiç durmadık etmedik.
Ama daha yeni başlıyor galiba zaten, değil mi?
Tabii Almanya, Avusturya zaten birleşik, onlarda sıkıntı yok.
<laughs> Evet.
Macaristan da Avrupa Birliği ama bazen gümrük oluyor, bazen olmuyor.
Aynen.
Yani belli olmuyor arkadaşlar. Ama tabii ülke güvenliği aramalar yani güvenlik açısından her şey sağlanması gerekiyor. O yüzden de kalabalık olursa da yapacak bir şey yok. Bu şekilde yani.
Evet. Biz devam ediyoruz. Birazdan tekrar görüşeceğiz.
Hadi bakalım, bay bay.
Bebişim, ne yapıyorsun sen?
Evet gençler, şu anda benzin alıyoruz ama çok pahalı. Avusturya'da inanılmaz yani.
Felaket ya. Litresi 2 euro 30 sent şu an burada.
Evet şöyle göster.
Böyle.
Felaket.
2.29'dan dolduruyoruz.
Aynen. Şimdi Macar'da yaparız diye düşünüyoruz.
Fullemeyi düşünmüyoruz. <laughs> Bir de orada bakalım.
Şu an evet.
Az kaldı çünkü Macar'a.
Evet.
Ne kadar kaldı? Bir 100 kilometre falan mı kaldı?
Hemen hemen.
Ondan sonra da otele de işte bir toplam 3 saatimiz falan var herhalde, değil mi?
2,5 saat.
2,5-3 saat sonra oteldeyiz Allah'ın izniyle. Az kaldı.
Dur babacığım, çek elini. Oğlum.